Bu mübarek üç aylar salih amel için harman zamanıdır. Harman zamanında becerikli olan bir insan eğer çalışırsa aç kalmaz. Biz de şu anda aynen öyle bir mübarek rahmet ve bereket harmanı üzerindeyiz. Elimizden geldiği kadar çalışmamız gerekir. Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede öyle buyuruyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Allah'ın mağfiretini gerektiren şeylere doğru acele edin, yarış yapın. Allah'ın mağfiretini gerektiren şey neyse elinizden geldiği kadar onu elde etmek için, onu tahsil etmek için gayret edin, acele edin. Ve öyle bir cennet için çalışınız ki, gayret ediniz ki o cennetin genişliği 7 gün, 7 ardın, yerin tabakası bir araya gelse dahi hepsinden daha geniştir. Allah-u Zülcelal bunu takva ile yaşayan, Allah'ın Azze ve Celle rızası için çalışan, salih amel peşinde olanlar için yaratmıştır. Öyleyse Allah-u Zülcelal'in bu emrine doğru biz de koşmamız gerekir. Elimizden geldiği kadar gayret etmemiz gerekir. Bu mübarek aylarda Allah'ın mağfiretini gerektirdiği şeyin başında tevbe gelir. Elimizden gelen salih ve nasuh bir tevbeyi işlemek ve o tevbeyle birlikte Allah-u Zülcelal'in rızası çerçevesinde salih amel işlemektir.